Aa.
2,5 saat var İzmir'e.
Ha.
Manisa'ya yakın yerde. Büyük ihtimal Manisa. Evet Arda, neredesin? Gözüktü gözüküyor. Camiye geldik. Rüzgar illa bir namaz kılayım dedi. Bir namaz kılayım dedi. Baba illa camiye geldi. Değil mi Arda?
Hı hı.
Namaz mı kılacakmış abin?
Hı hı.
Abdestini almaya geldi şimdi. Abdestini alacak. Camimiz de burada. Neymiş? Alanyurt Köyü Karşıyaka Mahallesi. 1975'te yapılmış bu cami. Evet. Abdestini aldı herhalde. Şimdi namazını kılmak için camiye doğru ilerliyor. Evet Rüzgar. Balkabaklarım. Hadi hep beraber şöyle bir gözükelim ya.
Ben bu kapı tam bana göre değil. Baba. Baba.
Efendim.
Baba. Bu kapı bana tam göre değil mi?
Bakayım neymiş o. Ha, senin boyuna göre. O minareye çıkıyor herhalde o merdiven. Gelsene Rüzgar. Canım oğullarım.
Bir herkes göstersin şeylerini.
Neylerine? Herkes farklı şeyler aldı.
Baba kendininkini de al.
Bu neymiş? Acılı. Rüzgarın isotlu.
Isotlu.
Bu da acılı.
Acılı.
Baharatlı.
Baharat.
Evet. Bugünün tarihini atalım. 8-8-2023. İzmir'e gidiyoruz.
İçeceklerimiz. Aynı babamkiyle benimki.
Sarı kız. Mandalinalı. Rüzgar'ın
Efendim?
duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Isotlu daha güzel. Acıdan. Ama bu ondan da daha güzel. Ama en güzeli bence bu. Isotlu daha güzel.
En güzeli sizsiniz be. İkisinin de tadı bambaşka.
Aynen. Bir tane bak. Şimdi daha hızlıca. Hızlı gelen.
O kimin?
Benimki.
Ver.
Seninkini vereyim.
Bakayım. O benimki değil miydi?
Hızlıca geliyor acısı değil mi?
Evet. Bakın.
Hızlı mı geliyor?
Geç geliyor. Acısı gelmiyor bir ona.
Ha?
<laughs>
Acı değil ki o, isotlu o.
Isot neyse?
Ha, smoke'tu bak. Isot ama isot da acı olması lazım. Ne yazıyor altında? Sınırlı sayıda ha. Herkes yaşını söylesin bir.
15.
Arda 15 olmuş.
10.
Arda 8.
15.
Ben 11'e gireceğim. Bu kadar.
Ben onun abisiyim. Hayır değil.
<laughs> Kimin abisisin sen ya?
Ben onun.
Yo.
Nasıl ya? Bir dakika şimdi kafam karıştı. Kim kimin abisi?
Ben.
Ben onun abisiyim. O onun abisi.
<laughs>
Geçen ne yapmıştın ya Rüzgar? Bomba bir şey söylemiştin de. Efsane. Videolarda var da kayıtlar.
Ha.
Ne demiştin?
Bir yere gitmiştik ya Afrika'da sen video çekiyordun motorda.
Ne?
Motorda video çekiyordun ya Afrika'da.
Ha.
Yerli.
Ha yer.
Anneanneme geldi demiştim.
<laughs> Evet. Çok iyiydi ya.
Tamam hadi.
Bu da yerliyle normal Türk'ün karışımı demiştim.
Yavaş Tosun Paşam. Yavaş yavrum.
Bu küçük yerli, o büyük yerli.
Bu mu küçük yerli?
Ha.
Şorta silebilirsin Arda. Hiç rahat ol ya. Kimin şortuysa o. Tamam hadi güzelce yiyin. Hadi.
Bak baba.
<laughs> Bandırıyor da yiyor ya. Nasıl için?
Var yanaklar var.
Ballı değil mi?
Hmm. Gel lan.
Bir bakayım seninkine.
<laughs>
Normal.
Hadi hoşça kalın. Görüşürüz. Hadi kapatıyorum. Yavaş Arda'm bak şeyde düşüreceğim. Hadi. Güle güle.
Hayır, hayır.
Arda'cığım yapmış, yapma. Evet. Burası da böyle bir yerde. Yeşillik güzel bir yer.